Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobil oynuyoruz. G S'liyim ben maçlarda, bu babamın hesabı şu an. Babamla oynuyorum. Karakter aldım böyle Süper Lig için falan. Şimdi burada oynayacağız. Ee, hadi de de de. İşte böyle. İsterseniz buradan karakteri alabilirim. Öbür maçta ay, şu böyle bir kadrom var. Icardi, Abubakar'lı, De Marcos falan. Hmm. Şuradan böyle böyle kramponlar falan var. Buradan da para toplayabiliriz. Neyse. Ee, ilk videomuz değil. Daha önceden oynamıştık. Ama gün ben yoktum. Daha doğrusu ay. O gün bu FIFA yoktu. Ondan şu an çok iyi. Biraz daha bunlarım akıyor. Şimdi deplasman oynamıyoruz. Ev sahibiyiz. Çok iyi. kırk puanımız var. Amatör ligde oynuyoruz. Amatör daha doğrusu. Ee, hadi. Tü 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 tü. Tamam hadi. Muslera bu arada kale. Yemeyen bir kalemiz var. Tamam, bizim oyuncularımız böyle yani. Tamam mı? <coughs> Ölüyor. Heh. Hakimi adamın kalecisi çok kötü, affedersiniz, çok kötü. Ha, pırt. Icardi topu geviş getiriyor. Icardi topu geviş getiriyor. Oradan şöyle bir... Aa, kurtardı. Bak şimdi sevinmesin. Yoksa sevinirse. Lan. O neydi lan? Burada çok sert oynuyorlar. Icardi oradan bir de gol oluyormuş. Şuraya giriyormuş. Dinho gelecek yakında bize. Burayı isterseniz düzeneyi değiştirebilirim. Ah. Muslera tutar. Icardi çakar, Abubakar atar. Muslera tutar. Mert Günok yiyor ya. Mert Günok orta sahadan yiyor. Ah, hocam gol. Orada gol oldu. Hocam ama gol. Hocam biz buna bir şey demiyoruz ki, gol. Bak.
At at, nereye atacağım? Ben de sıkıldım. Ta atamadık yirmi ikinci dakika. Ben pro olduğumdan. A B N M B N B I T T D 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 Buradan böyle çakarız. Şarkı koymadığımdan kendim şarkı yapma. Legends oh yeah. Oh, ama evet. İnşallah telifler yoktur ha. İnşallah telif yoktur, yoksa telif yerim. Oh, abu, abu, of, abu döndürdü. Abu döndürdü. Lan atamadık ya. Mijlahil. Bizim o kadar Muslera'mız var. O tutuyor. Muslera tutuyor, o gerçek. Benim üç tane hesabım var aslında. Kendi hesabım var. Annemin hesabı var. Babamın hesabı var. Ama sadece babamın hesabından kayıt yapabiliyorum. Öbür kimlerden yapamıyorum. Oh! Hadi lan vur. Of! Aa, düşürdü. Pepe falan var. İsterseniz bu arada G S'liler yoruma şey yazsın. En büyük Galatasaray veya Cimbom yazabilir. Kolaya kaçmak isterse ya G S yazsın ya da Cimbom. Ya Galatasaray'da yazabilir. Fark etmez ya. Neyse. Ee, isterseniz öbür maç ya da doğrusu bu videodan sonra ben bir tane daha video açacağım. Orada böyle karakter alabiliriz. Bizim telif hakları. Of, düşürdüler Abubakar'ı. Abubakar'ın intikamını alacak Icardi. Bu arada ben bir tane daha video çekiyordum. Yanlışlıkla kayıtı durdurmuşum. O yüzden tekrar başladım. Icardi o maçta da böyle bir gol atmıştı. Zaten max performans. Maçlarda da böyle yapıyor Galatasaray. Bu arada gaz ay. Ee, birisinin bir maç bizim Galatasaray Adana Demirspor'la mı ne maçımız vardı galiba. Hatırlamıyorum. Ee, o maçta üç sıfır mı kazanmıştık? Tam hatırlamıyorum. üç bir mi ne? <clears throat> O sırada böyle top almak da... Ya Tetemciğim sen oradan nasıl şut çekebilirsin? Yok bir de gol oluyormuş. Düşünsenize. Ee, aa, yok. Abu Bakar gitmiş. Abu Bakar G G. Abu Bakar baktı. Icardi aldı. Icardi verin. Icardi. Icardi aldı. Icardi çaktı. Oh! Allah'ım onu nasıl o kadar kaçırdı? Aa, burada hiç ummuyordum bu arada öyle bir şey olacağını. Icardi geldi. Icardi çaktı. Şöyle. Mesela Icardi'nin güçleri çok iyi de. Neyse. Moukoko geldi. Moukoko toparlayamıyor. Toparlayamıyor bak, bir şey toparlayamıyor. Bu adam da sanki yenecekmiş gibi düşünüyor da. Yenmez. Ya yenemez istese de. Icardi lan bir durun ya. Ve çok iyi defans yapmaya başladılar. Lan biz de atak oynayacağız. Pedri hadi. Bunlar belki dengeli de oynuyordur. Bizim girişimciliğimiz. Lan nereye uçuluyorsun? O kim ya? O kim ya? Kaçıncı dakika ben bilmem. Uçarız. Lan Rashford da. Heh. Galatasaray maçı vardı. Bir kere de üç üç bitti. United'da. Ama Beşiktaş ve Fenerbahçe'yi de seviyorum. Bunların da başarılarını umuyorum. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Hepinize bye. Bye bye.